Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere oyundaki olan birkaç hatayı göstereceğim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. İlk hatamız Miko karakteriyle yapılıyor. Miko'yu güncellemeden sonra bir şeyler oldu ve neredeyse ultisi çöp oldu. Miko için iki hatamız var. Önce duvara yerleşelim. İlk hatamız, Miko normalde duvarların içinden geçebilirken şimdi duvarlardan geçemiyor veya böyle içinde takılı kalıyor. Miko ile diğer hatamız ise Miko aynı duvarlarda olduğu gibi suyun içinden geçemiyor ve suyun sınırını takılı kalıyor. Diğer bir hatamız Clancy'ye ait. Önce yerlerimize yerleşelim. Normalde Clancy'nin aksesuarı sizi ileri itelerken yeni güncellemeden itibaren engelli haritalarda rakibi takip ediyor. İnanın neden böyle yaptığını ben de bilmiyorum. Diğer bir hatamız ise Larry Lawrie ile yapılıyor. Yine alanımıza geçelim. Normal Larry Lawrie'nin yer değiştirme aksesuarı engelli veya çok uzak mesafelerde rakibi takip etmezken şu anda yeni güncellemeden dolayı engelli haritalarında Clancy'deki gibi değişik bir hal alıyor. Son hatamız ise Nani ile ilgili. Eskiden Nani'nin ultisi daha hızlı giderken bu güncellemede Nani'ye bir şeyler oluyor ve Nani'nin ultisi neredeyse iki kat yavaş gidiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video gelmesi için like atabilir ve bana creator yolumda destek olmak için isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.